Hocam görünüyor zaten, siz de belirtiyorsunuz eksikleri. Bu kadar eksiğe, bu yoğun tempoya rağmen ligde ikinci sıradasınız ve liderle aranızda 2 puan fark var. Bunu bir başarı olarak görüyor musunuz kendinize ve takımınıza? Artı eksiklerden biri hocam Icardi oldukça ihtiyaç duyuluyor takımda. Bu gözle de görülüyor. Programınız nedir? Bir dinlendirmeye aldınız kendisini. Ne zaman antrenmana çıkması planlanıyor? Tabii taraftarın da çok merak ettiği bir soru. Trabzon deplasmanında yer alacak mı? Teşekkür ederim hocam.
Ya şöyle başta da söyledim. İşte 32. maçı oynamıştı. Aslında çok yoğun tempo ile geçen bir sezon. Az bir tatil, çok hızlı başladık. 6 tane ön eleme, lig maçları, Şampiyonlar Ligi. Ya bu zamana kadar Şampiyonlar Ligi ile birlikte ligi çok başarılı bir şekilde götüren takım sayısı çok az. Ve şampiyon olup bir sonraki sene bu başarıyı sürdüren takımımız özellikle son yıllarda çok az. Biz bunu yakaladık. Yarışın içerisindeyiz. Her takım puan kaybedebilir. Geçen hafta şanssız bir şekilde puan kaybettik. Burada da yani Fenerbahçe'de dün puan kaybedebilir. Biz bugün tekrar kaybedebilirdik. Yani bu puan kayıpları bundan sonra olacak. Hedefimiz tabii ki bundan sonra kalan 18 maçı kazanmak. Zaten bundan sonra kalan 18 maçı kazandığınız takdirde şampiyon oluyorsunuz. Birinci hedefimiz bu. Her maçı kazanmak. Geçen sene 14 maçlık bir seri yapmıştık. Yine bu seriyi yakalamak istiyoruz. O anlamda yani yarışın içerisinde diğer takımlara fark atarak yarışın içerisinde olmak şu anda tabii ki ligin geneline baktığımızda bir başarı. Avrupa'da devam ediyoruz. Bu da önemli bir başarı. Bundan önceki yıllara baktığımızda Şampiyonlar Ligi performansı özellikle işte kaç gol yiyeceğiz, beşli savunma mı yapacağız, beşli orta saha mı oynayacağız? Az yersek mutlu oluyorduk, fazla yersek üzülüyorduk. Ama Galatasaray takımı bu sene Şampiyonlar Ligi performansıyla da dünya üzerinde birçok yerde adından söz ettirdi. Bu da bence Avrupa'daki önemli başarılardan biriydi. Bundan sonra hedefimiz tabii ki Avrupa Ligi'nde başarılı olmak, orada bir yol yürümek ama onun yanında Türkiye'de tekrar şampiyon olabilmek. Çok fazla maç var. İki takım da şampiyonluğa çok inanmış durumda. Biz enerjimizi özellikle bu kazandığımız maçta daha çok arttırmamız gerekiyor. Geçen hafta beraberlik aldık. Bunun üzüntüsü üzerimizde vardı. Bugün sahaya da biraz yansıdı. Ama bundan sonraki maçlarda enerjimizin daha yüksek olacağını biliyoruz. Zor bir deplasmana gideceğiz. Trabzon deplasmanı derbi. Ondan önce kupa maçı var. Bu maçların hepsini kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Icardi'nin durumu, Icardi zaten belli bir dinlenme süresi vermiştik. Çarşamba günü Tahmin ediyorum ki yine tekrar yavaş yavaş antrenmanlara başlayacak. Hafta sonu içinde onunla ilgili karar vereceğiz tabii ki. Tam ayağının durumuna bakıp bir de yüzünde tabii bir kırık vardı. İkisinin net durumuna bakacağız. Bizim verdiğimiz program dahilinde hazırlanıyor kendisi. Geldikten sonra da net bir şekilde ayağının durumuna bakacağız ve ondan sonra da hafta sonu için yani başlar mıyız, sonradan mı kullanırız ama kadroda olabilecek durumda olacağını düşünüyorum.
2027 Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. 2036 olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.